Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün haritada görmüş olduğunuz en uzak yere atlayacağım arkadaşlar. Şuraya yani. Şu en uzak yeri doğduğumuz yer arkadaşlar burası lobide. Maça girdiğimizde doğduğumuz yer. Şuradan araç falan bulup gitmeyi deneyeceğim oraya. Evet arkadaşlar yetişemedik. Bir araç var mı? Araç lazım. Araç, araç. Neyse süzülerek gidelim. Yetişiriz. Evet teknemizi de bulduk arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Burada aracımız da var. Geri döndüğümüzde aracı da alır gideriz. Evet arkadaşlar şimdi hemen teknemizle oraya gidelim. Evet arkadaşlar kara göründü. Vardık arkadaşlar, ta neredeyiz? Doğduğumuz lobiye geri geldik. Bakın böyle bir yer arkadaşlar. Gemimizi de kaybetmeyelim. Karaya da çıkarmayalım çünkü geri gitmek için lazım olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım ne lootlar çıkacak. Heyecanla hemen koşalım. 4x'imizi de bulduk. Sıradan loot var arkadaşlar. O 6x yani birazcık daha güzelmiş sıradan. <laughs> Tamam 6x'imizi bulduk. Bakalım diğer tarafa. Arkadaşlar şöyle bir yer var. Şimdi bir lootlayalım sonra genellemesine bir bakalım nasıl görünüyor diye. Oo, ikinci 6x'imizi bulduk. İki tane 6x oldu arkadaşlar. Demek ki burada çok 6x var.
Vay canına!
Oo, 3x 6x arkadaşlar, burası bayağı bir skoplu. Evet arkadaşlar, lobi burası. Bu o uçak gördüğünüz gibi. Lobideyken. Burası böyle arkadaşlar. Loot'u da güzel bir yer. Bayağı güzel arkadaşlar ama. Tabi kolay da gelmedik buraya. Loot'u da iyi. Yani scope yönünden bol ama tabi silah da aynı şey söyleyemem. Yani şu an yine kötü değil, silahımız güzel, AK falan var da. M4 çıksaydın daha iyi olurdu. Alan da geliyor bu arada. Hemen hızlıca lootlayıp gidelim arkadaşlar. Aha. Evet arkadaşlar, M4'ümüzü de bulduk, tamamdır. Benim lootum tamam. Evet arkadaşlar, ayrılıyoruz buradan. En uzak yere de gelmedik demeyiz arkadaşlar. Yakıtımızı da basalım. Evet arkadaşlar, görünüş böyle. Şu şekilde en uzak yere geldik. <laughs> Güzel bir yermiş ama. Aha, bir tane botçuk. Ne yapıyorsun lan botçuk? Oğlum sabit dur lan. Öyle artık. Fazla mermi harcamak istemiyorum. Botçuk da bir türlü ölmedi. Botçuk hadi bize mermi getirdin. Hadi. Güzel. Şu an mükemmel mermimiz oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik biraz lootlanalım. Çünkü orada fazla lootlanamadık. Biraz cephaneye ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şimdi biraz mermi topladım. Hadi şimdi de adam arayalım. Neredesiniz lan?
İlk araçtan biraz inmedim, yukarıyı kestim. Araçtayken daha yüksek görünüyor. O şekil yukarıya bir kestik. Bu adamlar muhtemelen pusuyor. Elim de iyice soğudu ya. Adam çıkmıyor. Uzağa atladık ya, çatışmadan uzak. O araç hiç normal değil. Orada adam olabilir. Drop tarafına bir bakayım. Gözükmüyor da bu evde muhtemelen adam var. Kimse gözükmüyor ki ya. Ben bir şuraya alayım. Hafif takılmalar oldu da. Nereden gelecek bu adamlar? Aha. Allah. Lan oğlum bota öldük ya. <laughs> Arkadan bota öldük. Neyse arkadaşlar, bu zaten bir gameplay maçı değildi. Gameplay de gelmeye devam edecek arkadaşlar. One Man Squad gelecek bu videodan hemen sonra. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.